Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim arkadaşlar. Şöyle kütük görünümlü, çok güzel, lezzetli oldu. Hemen sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. iki yüz gram margarini, oda sıcaklığında margarini kabımın içerisine aldıktan sonra bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket şekerli vanilya koyuyorum. Güzelce böyle krem kıvamına gelene kadar elimle karıştırıyorum arkadaşlar. Dilerseniz spatula kullanabilirsiniz. Malum havalar sıcak. Yağ çabuk eriyor ve çok un almasın. Şöyle bu kıvamı aldıktan sonra üzerine üç su bardağı un ilave ediyorum. İlk etapta iki su bardağı koydum. Kıvamlı bir hamur olacak. Elinize yapışmayacak ama yumuşak bir hamur olacak. Şu kıvamda hamurunuzu ele geçirdiğinizden sonra ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Yarısını kakaolu, yarısını sade yapacağız. Hemen bir yemek kaşığı kadar kalan e, kakaoyu kalan hamurun üzerine koyuyorum. Tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağla karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu kıvamı alacak. Görmüş olduğunuz gibi rengi de gayet güzel oldu. Şimdi hemen bir yağlı kağıdın üzerine elimle güzelce düzelteceğim arkadaşlar. İki eşit parçaya bölmüş olduğum hamurumu ikisini de aynı şekilde şöyle kalınlığı böyle arkadaşlar koyacağım. Ardından sade hamura aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Zaten yumuşak bir hamur, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de açılıyor. Merdane ile düzelttikten sonra ikisini üst üste gelebilecek bir şekilde koyuyorum. Beyaz hamuru kakaolu hamurunun iç kısmına koyacağım arkadaşlar ki kakaolu kısmı dışarıda kalsın diye. Şöyle e, buzdolabında arkadaşlar bu şekilde rulo yaptım görmüş olduğunuz gibi. İyice sarıyorum. Buzdolabında iki üç saat dinlendirdim ki güzel kesilsin diye bu arada. Şöyle hemen bir sivri bıçakla güzelce kesiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Hatta benim birazcık ince olmuştu. Siz dilerseniz bir tık daha kalın yapabilirsiniz. Hepsini güzelce kestikten sonra yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırında on beş yirmi dakika arası arkadaşlar. Hatta on beş dakika yeterli oluyor. on beş dakikada kontrollü bir şekilde pişirelim. Çok tutmayalım fırında, kuru olmasın arkadaşlar. Hepsini görmüş olduğunuz gibi fırın tepsimin içerisine dizdim. Pişirdikten sonra hemen servise hazır arkadaşlar. Ben de artık videomun sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.